Düğün sezonunun gelmesiyle pırlanta sektörü de hareketli. Işıltısıyla hayran bırakan bu değerli taşların imitasyon yani gerçek olmayan modelleri piyasaya sürülebiliyor. Peki pırlantanın sahtesini gerçeğinden ayırt etmek mümkün mü? Alırken neye dikkat etmeli? Arkadaşlarımız araştırdı.
Sertifika ama değerinden ve renginden fazla gösteriliyor. on dört ayar altını on sekiz ayar gösterir gibi bir şey.
Sahte sertifikalar, ederinin çok üstünde pırlantalar, gerçekte ise imitasyon.
Sentetik taşlar kesinlikle çıplak gözle anlaşılabilir ürünler değiller.
Düğün sezonunun gelmesiyle beraber pırlanta sahtekarları piyasaya çıktı.
Düğün sezonu açıldı ama aldığımız pırlantalar, bu evlenme tekliflerinde takılan takılarda sahte pırlanta iddiası var piyasada.
Düşük derecede bir taşı çok daha yüksek derecede e, rant yapabilmek için sentetik olarak değil pırlanta olarak satılıyor.
Doğadan nasıl oluşturuluyorsa elmas, aynı ortamı e, makinelerle, laboratuvar ortamında oluşturuyorlar.
Peki gerçeğini sahtesinden ayırt etmek mümkün mü?
Son yapılan sentetikleri ayırma imkanının hiçbir göz, hiçbir lup, hiçbir bilim adamı bunu çözemez. Hı hı. Bu ancak makinelerle ciddi laboratuvarlarda bunları analiz yapmamız lazım.
Bazı ürünler geliyor, e, pırlanta olarak satılmış ama maalesef ki pırlanta değil.
Gerçeğinden ayırt edilemeyen taşlar için en garantili yöntem laboratuvar ortamında incelenmesi. Gemologlar burada taşlara yeterli ışıklar altında bakıyorlar ve en sonda son teknolojik aletlerle taşlar için son kararı veriyorlar.
Kübik zirkon mu, moizanit mi veya cam mı olduğuna bakıyorum. Eğer şüphelendiğim olursa da makinalara gönderiyorum.
Sahtecilik sadece pırlanta piyasasında dönmüyor. Aynı zamanda renkli taşlarda da pek çok sahtecilik yaşanıyor. İşte elimde zümrüt bir taş var. Hemen boynumdaki taşsa gerçek bir zümrüt. Aralarında tam yirmi beş kat fiyat farkı var. Ama bu farkı dışarıdan bir göz olarak anlamak hiç kolay değil.
Renkli taşın dipsiz bir kuyu. Bununla bunun arasında dünya kadar fark var. Bunun madeni, ülkesi, konumu ayrı, bunun rengi, konumu ayrı. Hiçbir güç bunu takıldıktan sonra bir yüzüğün üstünde ayıramaz.